Ülkemizde yer alan milli parklar içerisinde belki de en nevi şahsına münhasır olan diyebileceğimiz Antalya'daki Köprülü Kanyon Milli Parkı, adından da anlaşılacağı üzere Köprülü Kanyon çevresinde otuz altı bin altı yüz hektarlık bir alanda yer alır. on dört kilometre uzunluğu ve ortalama yüz metre derinliğiyle ortasından Köprü Çayı'nın aktığı, yurdumuzdaki en uzun kanyon olan Köprülü Kanyon'un Milli Park ilan edilmesi on yıllar öncesine bin dokuz yüz yetmiş üç yılına dayanır. Köprü Çayı yüksek debisiyle her yıl rafting severlerin en gözde tercihlerinden biri olurken, aynı zamanda yoğun bir alabalık nüfusuna da ev sahipliği yapmaktadır. Çayın üzerinde bulunan Oluk Köprüsü bugün hala sapasağlam ayaktadır. Bölgedeki yaban hayatının başlıca üyeleri geyik, dağ keçisi, porsuk, kurt, ayı, tilki ve tavşan, Milli Parkı ziyaretçilerle paylaşmaktadır. Parkın sahibi olduğu ve insanı büyüleyen doğal güzelliklerine ek olarak bölgede Selge Antik Kenti'nin kalıntıları turistlerin yoğun olarak ilgisini çekmektedir. Antik kentte Zeus ve Artemis tapınaklarının yanı sıra su sarnıçları ve bir tiyatro yer alır. Gerek günübirlik gerekse daha uzun süreli ziyaretler için turistlerin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek işletmelerin yer aldığı Köprülü Kanyon Milli Parkı, P T T'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında piyasaya çıkardığı pula konu olmuştur.